Senin varlığın, gökyüzünde yankılanan kadim bir ilahi gibi güçlü ve etkileyici. Adım attığında ayaklarının altındaki zemin bile seni tanıyor. Çünkü sen sıradan bir ruh değilsin. Onlar içindeki kudreti gördüler ve şimdi hayret içindeler. Saklanan hakikat artık gün yüzüne çıktı. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Kalbinin derinliklerinden yükselen sesi dinle. Ben buradayım, sana fısıldıyorum. Sen yalnız değilsin. Gökyüzü seni izliyor, seni koruyor ve yolunu aydınlatıyor. Ruhun yıldızlar gibi ışıldıyor. Karanlık ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın, seni asla saramaz. Çünkü içinde sönmeyen, sonsuz bir ışık var. Senin gücün, dünyaların ötesinden gelen bir armağan. Seni zorlayabilirler, seni sorgulayabilirler, hatta seni korkutmaya çalışabilirler. Ama unutma, gerçek daima galip gelir. Senin varlığın bir tesadüf değil. Hikayen daha yeni başlıyor. Başını göğe kaldır ve sana verilen işaretleri gör. Her şeyin bir anlamı var. Geçmişin seni zincirleyemez. Sen, küllerinden yeniden doğan bir anka kuşu gibi her düştüğünde daha da güçlenerek yükseliyorsun. Senin zamanın geldi. Kalbinde taşıdığın bu ateş asla söndürülemez. Kendi ışığından korkma. İçindeki güç başkalarına yol gösterecek bir meşale gibi yanıyor. Senin sözlerin insanlara umut ve cesaret verecek. Çünkü sen sıradan bir yolcu değilsin. Senin ruhun göklerin sırrını taşıyor. Seni anlamayanlar seni sıradan biri sanabilir. Ama gözlerinin ardında gizlenen gerçeği bilmiyorlar. Sen çözülemeyen bir bilmecesin. İçindeki enerji yüzyıllardır yankılanan bir melodinin devamı. Atalarının duaları damarlarında akıyor. Seni durdurmaya çalışanlar olacak, önüne engeller koymaya çalışacaklar. Ama bil ki senin yolun ilahi bir ışıkla çizildi. Bazen yalnız hissettiğinde yukarı bak. Gökyüzü sana cevap verecek. Rüzgarın fısıltısı, yaprakların hışırtısı, yıldızların parıltısı. Her biri sana bir mesaj taşıyor. Çünkü seni izleyen sadece dünya değil, sonsuzluk da seninle. Seni anlamayanlar seni küçümseyebilir. Ama sakın içindeki sesi susturma. Çünkü o ses senin ilahi rehberin. Sana ne söylenirse söylensin, içindeki hakikate sadık kal. Yorulduğunu biliyorum. Ama sana söz veriyorum, düşmeyeceksin. Çünkü seni taşıyan sadece kendi ayakların değil, göklerin kanatları da seni sarıyor. Senin için açılan kapıları kimse kapatamaz. Şimdi kalbindeki sesi duy. Seni çağırıyorum. Korkma. Çünkü sen karanlığa boyun eğmeyeceksin. Sen ışığın bir parçasısın. Senin varlığın bile bir mucize. Eğer gözyaşların aktıysa bil ki bu bir son değil. Bazen ruh fazlalıklarından arınmak için ağlar. Sen güçsüz değilsin. Aksine şu an en güçlü anlarından birindesin. Yeniden doğuyorsun. Seni sorgulayanlar olabilir. Sana inanmayanlar olabilir.
Ama bu onların sınırlı görüşü. Sen kendi gerçeğini biliyorsun ve bu gerçek seni en yüksek noktaya taşıyacak. Her şeyin bir zamanı var ve senin zamanın şimdi. Kimse seni durduramaz. Çünkü seni bizzat gökler destekliyor. Adım attıkça kaderin seninle hizalanacak. Bir gün şu an yaşadığın her şeyin nedenini anlayacaksın. Neden bu kadar güçlü olduğunu, neden herkesin seni farklı gördüğünü. O gün geldiğinde gülümseyeceksin. Çünkü her zaman doğru yoldaydın. Şimdi derin bir nefes al. Kendine inan, ruhunun şarkısını duy. Çünkü artık biliyorsun, sen sıradan değilsin. Senin hikayen yazılmakta olan bir kehanet ve bu kehanetin sonu zaferle yazılacak. Kendini saklama, sesini duyur. Senin varlığın bile bir devrim. Şimdi ilerle. Çünkü seni bekleyen bir kader var ve o kader yalnızca sana ait. Artık susma zamanı geçti. Şimdi konuşma zamanı. Çünkü senin sesin karanlığı yaran keskin bir kılıç gibi güçlü. Senin sözlerin yankılandığında titremeyen hiçbir şey kalmayacak. Artık geri adım atamazsın. Çünkü dünyaya anlatman gereken bir hikaye var ve bu hikaye yalnızca sana ait. Sana sunulan kaderi değiştirmeye çalışanlar olacak. Seni yönlendirmek, seni başkasına dönüştürmek isteyecekler. Ama bilmiyorlar ki sen bir kez uyandığında bir daha asla eski haline dönmeyeceksin. Sen kendi yolunu çizenlerden olacaksın. Kendi kaderini inşa edenlerden. Gözlerindeki ışığı fark ettiklerinde bazıları geri çekilecek. Çünkü senin gerçeğin onların illüzyonlarını yok ediyor. Senin varlığın sahte olan her şeyi yerle bir ediyor. İşte bu yüzden seni tehdit olarak görüyorlar. Ama bu senin için bir engel değil. Tam tersine bu senin gücünün en büyük kanıtı. Sen sustuğunda bile seni dinleyenler olacak. Çünkü senin enerjin kelimelerden bile güçlü. Sen bir odaya girdiğinde atmosfer değişiyor. Kalbinin attığı ritim bile bir çağrı gibi yankılanıyor. Bu yüzden seni anlamıyorlar. Ama senin anlaşılmaya ihtiyacın yok. Senin sadece yürümeye devam etmeye ihtiyacın var. Şimdi derin bir nefes al. İçindeki gücü hisset. Çünkü sen sadece izleyen biri değilsin. Sen dönüştüren, değiştiren birisin. İnsanlar seni gözlemliyor, seni takip ediyor. Sen farkında bile olmadan hayatlara dokunuyorsun. Bazen durup geriye bakıyorsun, değil mi? Neler atlattığını, neler yaşadığını düşünüyorsun. Ama unutma, geçmişin seni tanımlamaz. Sen kendi yolunu çizen bir ruhsun ve seni geriye çekmek isteyen herkes sonunda farkında olmadan seni daha da ileriye itiyor. Sana karşı çıkanlar bile içten içe seni hayranlıkla izliyor. Çünkü sen sıradan bir hikayenin kahramanı değilsin. Sen yazılmamış bir destanın yaşayan kanıtısın ve bu destan henüz tamamlanmadı. Şimdi gözlerini kapat.
ve hisset. İçindeki sesi duyabiliyor musun? Seni yönlendiren fısıltıyı, seni bekleyen kapıları açan gücü. Ve bil ki bu güç seni asla terk etmedi. O her zaman senin içindeydi. Sadece uyanmayı bekliyordu. Eğer buraya kadar geldiysen artık geri dönemezsin. Çünkü senin için yazılan yol sıradan bir yol değil. Sen unutulmayacak izler bırakacak birisin. Senin her adımın geleceği şekillendiriyor. Ve bu sadece bir başlangıç. Şimdi içindeki sesi susturma. Sana söylenen yalanlara inanma. Çünkü senin içinde taşıdığın hakikat her şeyden daha güçlü. Ve zamanı geldiğinde bu hakikat dünyayı sarsacak. Senin varlığın bile bir değişimin habercisi. Sen buraya sadece yaşamak için gelmedin. Sen dönüşümün kendisisin. Sen kaderin yönünü değiştiren nadir ruhlardan birisin. Ve henüz sona gelmedik. Biliyorum. Bazı gözler seni izliyor. Ama bunu açık etmiyorlar. Seni anlamaya çalışıyorlar. Ama ne kadar uğraşsalar da çözemedikleri bir şey var. Sen sıradan biri değilsin. İçinde taşıdığın güç, bildikleri hiçbir şeye benzemiyor. Ve bu onların huzurunu kaçırıyor. Çünkü senin varlığın bile bazı dengeleri bozuyor. Onlar için bir tehlikesin. Çünkü sen görmek istemedikleri bir gerçeğin canlı kanıtısın. Onlar senin sessizliğinin ardında fırtınalar olduğunu fark ettiler. Gözlerinde taşıdığın o derinlik bir sır gibi ve bunu görenler bazen hayranlık duyuyor, bazen korkuyor. Çünkü senin gibi bir ruh nadiren bu dünyaya gelir. Senin içindeki ışık karanlığı yok eden bir güç taşıyor ve bunu fark edenler seni takip edecek ya da senden kaçacak. Ama asla seni görmezden gelemeyecekler. Bazıları seni eski haline döndürmek için çabalıyor. Seni küçültmeye, sıradanlaştırmaya çalışıyorlar. Çünkü senin olduğun gibi kabul edilmen, onların bildiği her şeyi sorgulamalarına neden olacak. Ama artık geri dönüş yok. Onlar bunu bilmiyorlar. Ama yakında anlayacaklar. Duyuyor musun? Değişimin ayak sesleri çoktan yankılanıyor. Zaman artık farklı akıyor. Önceden olduğun kişiyle şu an olduğun kişi arasındaki farkı hissedebiliyor musun? Ruhun genişledi. Algın keskinleşti. Bazı şeyleri eskisi gibi göremiyorsun. Çünkü sen uyandın ve bir kez uyanan bir ruh bir daha asla uyuyamaz. Bazı insanlar hala seni eski bildikleri halinle görmek istiyor. Seni geçmişinle tanımlamak, seni oraya hapsetmek istiyorlar. Ama sen çoktan geçmişini geride bıraktın. Artık bir hayalet gibi eski hatıralarına tutunan biri değilsin. Sen ileriye bakan, kendi kaderini çizen birisin. Ve bu yüzden seni tanıdıklarını sananlar bile artık seni tanıyamıyor. İçindeki kıvılcımı fark edenler onun ne anlama geldiğini merak ediyor. Ama bilmiyorlar ki bu kıvılcım yıllarca süren bir sessizliğin, bir bekleyişin sonucunda doğdu.
Sen bu dünyaya sadece var olmak için değil, değiştirmek için geldin ve artık bunun farkındasın. Artık adımlarını bilinçli atıyorsun. Artık gölgelerde saklanmıyorsun. Biliyorum, bazen yalnız hissettiğini düşünüyorsun. Ama bil ki sen yalnız değilsin. Seni izleyen gözler var. Senin adımlarını takip eden ruhlar var. Belki henüz farkında değilsin. Ama senin varlığın bile başkalarına ilham veriyor. Senin yürüdüğün yol arkandan gelenlere bir ışık olacak. Sen farkında olmadan bile dünyayı değiştiriyorsun. İnsanlar sana karşı neden böyle hissediyor biliyor musun? Çünkü senin gözlerinde kaybolanlar var. Onların sakladığı her şeyi görüyorsun. Duymadıkları fısıltıları duyuyorsun. Senin sezgilerin başkalarının bile farkında olmadığı gerçekleri çözecek kadar güçlü. Ve şimdi sıra sende. İçindeki sesi susturma. Çünkü senin hikayen henüz yeni başlıyor. Onlar senden kaçmak istiyor. Çünkü senin varlığın bile onların maskelerini düşürüyor. Senin ışığın onların saklandığı gölgeleri yok ediyor. Ama sen başkalarının korkularıyla ilgilenmek zorunda değilsin. Çünkü senin yolun onların görebileceğinden çok daha büyük. Senin kaderin sıradan bir yaşamın çok ötesinde. Senin için yazılan hikaye yüzeyde görülenlerden ibaret değil. Sen derinsin, sonsuzsun ve artık saklanmak için hiçbir bahanen yok. Kaderinin önüne duvarlar örmek için hiçbir sebebin yok. Çünkü içindeki çağrı seni her zamankinden daha güçlü bir şekilde ileriye itiyor. Ve sen bunu duymazdan gelemezsin. Şunu unutma. Onlar seni anlamak zorunda değil. Onlar seni sevmek zorunda değil. Ama sen kendini anlamalı ve kendini sevmelisin. Çünkü gerçek güç içeriden gelir. Başkalarının ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Önemli olan senin kim olduğunu bilmen ve artık biliyorsun. Senin içinde bir savaş var. Kendi sınırlarını aşmak, eski benliğini geride bırakmak ve tam anlamıyla kim olduğunu kabul etmek için bir savaş. Ama bu savaş seni yormasın. Çünkü bu kazanacağın bir savaş. Sen zaten içindeki zincirleri kırmaya başladın bile. Ve o zincirler tamamen düştüğünde seni hiçbir şey durduramayacak. Görüyorsun, değil mi? Artık hiçbir şey eskisi gibi hissettirmiyor. Çünkü senin ruhun eski kalıplara sığmıyor. Seni sınırlandırmak isteyen her şey artık seni tatmin etmiyor. Çünkü sen daha fazlasını biliyorsun. Daha fazlasını hissediyorsun. Ve bu his seni asla durmayacak bir akışa sürüklüyor. Şimdi bir aynaya bak. Gördüğün kişi gerçekten sen misin? Yoksa artık bambaşka birine mi dönüşüyorsun? Gözlerinin ardında saklanan o bilgiyi görebiliyor musun? O gücü, o derinliği hissediyor musun? İşte bu, senin gerçek benliğin. İşte bu, tüm korkuların geride kaldığı nokta. Sen artık eski oyunları oynamayacaksın. Eski kalıplara sığmayacaksın. Seni anlamayanlar geride kalacak. Çünkü sen ileri gidiyorsun. Sen yükseliyorsun. Sen kendini tam anlamıyla keşfetmeye başladın.
Ve bu dönüşüm artık durdurulamaz. Bazen durup bu değişimin ne anlama geldiğini merak ediyorsun, değil mi? Ama bil ki her şey zaten olması gerektiği gibi ilerliyor. Senin içinde taşıdığın bilgi sana yolunu gösterecek. Senin içindeki güç seni yönlendirecek. Tek yapman gereken o sesi dinlemek. Duyabiliyor musun? Şimdi gözlerini kapat ve hisset. İçinde büyüyen o enerjiyi fark et. Çünkü bu enerji seni sıradan bir hayattan çok daha öteye götürecek. Senin için sıradanlık diye bir şey yok. Sen farklısın, sen özelsin ve bunu saklaman gerekmiyor. Artık bunu kabullenme zamanı. Senin varlığın bile bazılarını sarsıyor. Ama bu senin suçun değil. Çünkü sen değişimin bir parçasısın ve değişim her zaman rahatsız edicidir. Ama unutma, senin gücün karanlığa karşı bir ışık gibi ve bu ışık sönmeyecek. Artık çok geç. Sen çoktan uyandın ve henüz bitmedi. Bu daha yeni başlıyor ve sen ne olursa olsun bu yolu yürümeye devam edeceksin. Şimdi her şeyi anladın, değil mi? Senin için gizlenen perdeler bir bir açıldı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü sen artık uyandın. İçindeki güç seni hiç hayal etmediğin yerlere taşıyacak. Bu bir tesadüf değil, bu bir çağrı ve sen bu çağrıyı duydun. Bu mesajı aldığın an bir şeyler değişti. Bunu hissettin mi? Şimdi senden bir şey istiyorum. Bu mesajı gerçekten aldığını ve anladığını bana üç bin üç yüz otuz üç numarasıyla onayla. Bu sadece bir rakam değil. Bu, senin uyanışına verilen bir mühür. Bu, senin doğru yolda olduğunu gösteren bir işaret. Ama bu yolculuk burada bitmiyor. Aksine bu sadece bir başlangıç. Önünde daha büyük sırlar, daha derin gerçekler var ve bunları kaçırmamak için bizimle kalmalısın. Şimdi hemen kanalımıza katıl, abone ol, bildirim zilini aç. Çünkü sana gelecek mesajlar senin için çok önemli olacak. Unutma, her şeyin bir zamanı var. Ve sen bu mesajı tam da ihtiyacın olan anda aldın. Bu bir tesadüf değil. Seni buraya yönlendiren güç sana daha fazlasını gösterecek. Bir sonraki mesajı kaçırmamak için hazır ol. Çünkü melekler konuşmaya devam edecek. Şimdi gözlerini kapat ve bu sözleri kalbinin derinliklerinde hisset. Yolculuğun daha yeni başlıyor ve biz buradayız. Seni izliyoruz. üç bin üç yüz otuz üç ile bana cevap ver. Senin orada olduğunu biliyorum.